Aa, üzüm kaçtı bebeğiyle Pepee'nin önüne bile. Havuç da fırladı arkadaşlar. <laughs> Bakalım nasıl karıştıracak. Çok merak ettim. Evet arkadaşlar bakın çok güzel oldu. Hı?
Evet arkadaşlar, şimdi sebzeyi dolaba yerleştireceğiz.
Hadi bakalım o zaman. Sebzeleri ayıralım. Hem de böylelikle sebzelere bakalım neler var. Bal kabağı var. Yumurta var arkadaşlar. Bakın mısır da var. Oo, Pepee ve Bebe çok heyecanlı. Ponimiz de varmış.
Biber de var.
Biber de var. Evet Elif Nil. Çok güzel.
Ve
Oo, marulumuz da var arkadaşlar. Bakın.
bir de
Evet. Domates mi o arkadaşlar? Bakın. Elif Nil. Elif Nil.
patates.
Patates, patatesi de hadi bakalım koy oraya. Elif Nil arkadaşlar ayırsın.
Yeterli mi?
Bitti mi sebzeler? Bakalım başka hangi sebzeler? Aa, bak lahana var. Lahanayı da koyabilirsin dolabına. Havuçlarımızı bir tanesini koyabilirsin istersen havucumuzun da. Meyve salatasına bir tane yeter. Bak patlıcan var Elif Nil. Patlıcanı da koyabilirsin. Başka? Patates var. Patatesi de koyabilirsin.
Patatesi koydum.
Bir tane daha koy. Çünkü meyve salatası için patatese ihtiyacımız yok değil mi Elif Nil? <laughs> Soğan da koyabilirsin. Allah, soğan yere düştü arkadaşlar. Olamaz. Şimdi başka var mı sebzemiz? Bak varmış, lahanamız var. Limon da koyabilirsin. Limona da ihtiyacımız yok.
Yeterli oldu.
Mısır da koy bakalım. Mantarı da mı salata yapmak için?
Dolabımız o kadar da büyük.
O kadar ama sığdırırız, merak etme sen. Evet, bunlarla da meyve salatası yapacağız arkadaşlar. Şimdi Elif, sen bu sebzeleri istersen hemen dolaplarına yerleştir.
Bu kadar yer var.
Evet, şu bölüme yerleştirebilirsin. Şu ortadaki bölüme istersen. Hadi bakalım. Bunları alıp al buradan. İstersen böyle koyabilirsin. Şu bölüme yerleştirebilirsin. Ne dersin? Arkadaşlar Elif ne meyve salatası yapacak. Evet arkadaşlar. Elif Nil tek tek yerleştiriyor. Hadi bakalım neler varmış. Bakın arkadaşlar bir sürü meyvesi var. Sebzesi var. Pepee ve Bebe. O pony, küçük ponicik de orada. Bakın arkadaşlar meyve salatasını bekliyorlar heyecan ile. Evet. Ah, ne oldu, bozuldu mu acaba? Kapaklarımızı kapatıyoruz. Ben yardımcı olayım istersen. Bakın. Böyle Elif Nil. Şimdi istersen hadi bakalım. Şimdi Elif'in en sevdiği işlem arkadaşlar. Meyve salatası yapacak.
Derdim ben de.
Pekala. İstersen yaptığın meyveleri bunun içerisine koyabilirsin. Ne dersin?
Hadi bakalım.
Bakın
Portakal. Hadi o zaman. Arkadaşlar bakın Elif Nil şimdi Pepee, Bebe ve Pony için meyve salatası hazırlıyor.
karpuz.
Karpuz süper.
Söylüyorum ya.
Efendim?
Ben karpuz, karpuz sıkısını aldım.
Ay arkadaşlar Elif Nil karpuz squish'ın almış. Onu söylüyor size.
Kardeşime de dondurma.
Dondurma mı aldım? Pekala arkadaşlar sipariş verdik. Bekliyoruz bakalım.
Ama benimki yaklaştı.
Öyle mi? Bakalım gelince göreceğiz. Arkadaşlarına da gösteririz istersen. Ne dersin?
Soyamadım karpuzu da. Seni yaramaz karpuz.
Sayamadım. <laughs> Evet arkadaşlar bakın meyve salatamız.
Ananas.
Oo, sen ananası çok seversin değil mi?
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar ananas da hazır. Hazırlanıyor daha doğrusu. Oh süper süper. Evet. Sırada üzüm mü var?
Üzüm.
Bir gösterir misin üzümü arkadaşlarına? Oh çok güzel. Aa üzüm kaçtı bebeğiyle Pepee'nin önüne bile. Şimdiden başladılar yemeğe değil mi? Muz. Oh oh oh. Mm, mm. Muzu da çok severiz. Bütün meyve ve sebzeler hepsi sağlıklı arkadaşlar. Oh havuçumuz da var. Mm, mm, mm. Havuç da fırladı arkadaşlar. <laughs> Havuç fırladı arkadaşlar.
Elma.
Elma. Hmm, kırmızı çok tatlı bir elma bu. Belli ki. Evet elmamızı da kesiyor arkadaşlar. Acıktınız mı Pepee ve Bebe? Pony sen çok tatlısın ama. O acıkmışlar Elif Nil? Çileğimiz var bir de. Arkadaşlar bakın şu meyve salatasının güzelliğine.
Meyve salata.
Evet meyve salatamıza bakın arkadaşlar.
Şimdi birazcık meyve salatası olmak için birazcık karıştırıyorum.
Pekala hadi karıştır o zaman. Arkadaşlar Elif Nil karıştıracakmış şimdi. Bakalım nasıl karıştıracak. Çok merak ettim. Çok da düzenli, her şeyini de yerine yerleştiriyor. Oh oh mis mis. Evet arkadaşlar bakın çok güzel oldu. Hmm, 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 hmm. İstersen şimdi tabakları koyabilirsin onlara, yedirebilirsin istersen. Al bakalım tabaklarını.
Ben hadi bakayım çocuklar, tabaklarınızı da koyuyorum. Ee, karpuz koymayayım, karpuz Çok. Hmm.
Üzüm, portakal, oh oh mis mis elma. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bakın.
Hmm. Muz.
Oh mis mis mis.
Um,
Bence onu yesin bir önce, hangisine vermek istiyorsan.
ve havuç.
Hepsini ayrı tabak hazırlayabilirsin. Bak buna ananas koyabilirsin.
Bir tane de havuç koydum.
Bir tane çilek koyabilirsin. Tamam mı? Bir tane de şöyle karpuz koyabilirsin.
Hmm.
O karpuza bakın arkadaşlar.
Hmm. Ben de bir tane de üzüm ayayım.
Pekala, hadi o zaman. Onu da bir tabak verebilirsin arkadaşlar. Bakın. Pepee, Pony ve Bebe. Oo, çok güzel oldu.
Pony ay bakayım, bu senin değil.
Hadi bakalım şimdi de kime? Pepee'ye mi? Bebeğin tabağı hazır. Tamam o zaman hadi bakalım şimdi Pepee'ye de hazırla. Karpuz, muz, portakalı da çok sever Pepee. Evet, bir de havuç. Gözler için çok sağlıklı. Hadi bakalım ona da verebilirsin artık. Afiyet olsun. Hepiniz, hep Allah portakal düştü.
Merhaba salatamız.
Al bakalım burada. Meyve salatanızı yiyebilirsin. Elif'in bunları da istersen sen kendine koyabilirsin. Ne dersin? Elif de kendine tabak hazırlıyor, meyve tabağı arkadaşlar.
Bütün hepsinizi size verdim. Biraz da ben de.
Evet. Biraz da Elif Nil yesin arkadaşlar. Sen nereye gidiyorsun Elif Nil? Ah Elif Nil işler hiç bitmiyor arkadaşlar. Çok tertipli düzenli. Bakın.
Size çok, bana da az.
Evet. Artık yapacak bir şey yok. Hepinize afiyet olsun Pepee, Bebe ve Pony. Çok tatlılar. Meyve salatası çok sağlıklı.
Ama pony yiyecek. Biz de.
Evet.
Elma da biz de. Hmm, pony yedi e, anasa benim.
Ananas da koydun. Evet, aynılar değil mi?
Bir de bir de şey koymuş.
Çilek var Pony'de. Bir de seninki gibi. Elma var Pepe'deki gibi. Pardon, Bebe'deki gibi. Ananas var Pony'deki gibi. Pekala Elif Nil. Arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Siz meyveleriniz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi öpüyorum.
Hoşça kalın arkadaşlar.